Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu televizyon kanalında yayınlanan bir programda güvenlik görevlisi olarak çalışan ve geçirdiği kalp krizi neticesinde hayatını kaybeden Ferhat Korkmaz, memleketi Sakarya'da toprağa verildi. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı da Korkmaz'ın cenazesine katılarak acılı ailesine başsağlığı diledi. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu televizyon kanalında yayınlanan bir programın Dominik Cumhuriyeti'ndeki setinde güvenlik görevlisi olarak çalışan 22 yaşındaki Ferhat Korkmaz, kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Korkmaz'ın cenazesi, memleketi Sakarya'nın Erenler ilçesi Bağlar Mahallesi'ne getirildi. Ferhat Korkmaz'ın cenazesi, Yıldıztepe Mehmet Zahit Kotku Camii'nde kılınan namazın ardından Serdivan ilçesi Merkez Mezarlığı'na defnedildi. Acun Ilıcalı da Korkmaz'ın acılı ailesi yalnız bırakmadı.